O evin içerisine girdiğim anda sevgi duyguları, e, bu duyguların bana yansıması, ailemin gözlerindeki gördüğüm umut hala net bir şekilde aklımda. Evde benim için hazırlanan bir oda vardı. Fakat bu oda sadece dört duvardan ibaret değildi. Ben burada bütün annelere, bütün kadınlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize bu koruyucu aile örneğini, bu projeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim ailem, benim her şeyim. Aile her şeydir. Yani buradan hepinize gerçekten sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sen de ağlama gel. Bu, bu programda emeği geçen Sayın Özgür Bey'e, bizden hiçbir zaman emeğini esirgemeyen devletimize, milletimize Allah zeval vermesin. Her zaman için ailem, ben ve gerçekten çok mutluyduk. Yani hiçbir zaman için elinizi yani bu durumdan asla çekmeyin. Çünkü orada ihtiyacı olan birçok çocuk var ve gerçekten yani annenin gözündeki o mutlu yaşlar, o mutluluk yaşlarını görmek bile bazen çok değerli bir yere sahip olabiliyor.